Master Bangkok grup aşamaları tamamlandı ve böylelikle 27 Şubat'ta oynanacak playoff aşamalarına geçen takımlar da belli oldu. Playoff aşamalarına geçen takımlar ise şu şekilde: Edward Gaming, T1, Team Vitality, G2 Espor. Playoff aşamalarının başlamasıyla elenen takımlar da şu şekilde: DRX, Team Liquid, Trace Esport ve Sentinels. Playoff aşamasına geçen takımların eşleşmeleri de şu şekilde: Edward Gaming T1'la oynuyor, Team Vitality G2 Esport'la oynuyor. Maç saatleri: Edward Gaming T1 maçı saat 1'de, Team Vitality G2 Esport maçı saat 4'te oynanacak. Oynanan grup aşamalarından birkaç eşitleri sizler için derledim.
Acaba nereye
İçeriklerimi beğeniyor ve devamını gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın.
Kamik'in kafasında çok büyük soru işaretleri var şu an.
Sağlıcakla kalın.
Operatör olduğunu biliyor. Bir yere doğru açması lazım kendini. J-Link'e arkayı verdi. Yalnız A-Link'ten geldiğini düşünüyor ve Jawgemo'nun kariyerindeki en kolay clutchlardan biri oldu verdiği kararla birlikte. Sıkıntı Alican.
Çekmiş site'a gelen oyuncu Jonah P tespit etti ama Jonah P kısa Deniz'i yakalamayı başarmış Kamik. Takası aldı.
Backside yaşıyor.
Bir plant fake'i bu arada Jawgemo hala site'da deneme yapacak. Bu düelloyu kazanamadı Kamik.
Ne diyorsun?
Leaf'i yakalamışken bir de döndü Volin'i vurdu Kamik.
Oo, komik!
Bizim görmediğimiz